Kamerayı kapatsa. Para çekiyor gidiyor da. Neden? Evet sevgili dostlar, şu an Gediz Pazarı'ndayız. Şöyle çeşitlerimiz bol. İnsanlarımız hür. Herkes maskesini takmış. Aa, şunu görmeyelim. Sen niye takmıyorsun? <laughs> Herkes maskeli. Kütahya çevresinin en büyük pazarı Gediz Pazarı.
Çocuk bebe elbiseleri. Galiyeleri bunlar gali maşallah. Kütahya'daki en büyük pazar Gediz Pazarı ilan. Herkes kurallara uyuyor. Maskeler takılıyor. Hmm. Hmm, şöyle şöyle. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol şekerim, hoş geldin.
Aha. Oo, güzel köy peyniri.
Mis.
İşler nasıl ustam?
Tulum peyniri. Tulum peyniri.
Hmm.
Mezine.
Evet.
Havuç.
Afiyet olsun. Ne bunu? Hakkı dolu vermiyor ki.
Olsun mu? yirmi liralık. Temizlettiriyorum. yirmi beş lira ağır mı geliyor biraz? Ağır geliyor yenge. Dört numara senin. Evet. Abla bak çok güzel sardalya. Böyle tabanını göre göre. Ezik patlak çürük yok. Bundan kılçık da olmaz bak. Böyle köfte getirecek köfte.
Ustam kolay gelsin. Geliyor. Geliyor. Hayırlı işler.
Hayırdır kavga ediyor.
Çekiyoruz balıkları. Oo çupran.
Evet abi.
Çupran güzelliğine bak ya.
Pazarda yirmi lira abi.
Balık yazan belli oluyor.
Oğlum yudumluyor lan, burada mı lan? İyi, kolay gelsin. Akşam bakarsın gari.
yirmi beş yirmi lira ya. Hangisi? Alırız, siz alırız.
Ay abi alsak para yirmi lira.
Ne aldın sen? Eniştesi de.
Neyin eniştesi?
Ha, Comburtlar eniştesi de.
Nerelisiniz kardeşim?
Bunların tokmakçısı. Comburtların tokmakçısı.
<laughs> Tokmağı tüfeğe karıştırma lan.
Genelde.
Bir kere valla giremezsin orada, yola giremezsin. Girme şansı yok.
Güvene girer de.
Ya burada sikiverler var, sikiverler.
Aleykümselam amca.
Alabalık.
Alın.
Şu kopes. Şu balık.
Ha. Tamam amca.
Bu da balık. Ortalık kalabalık. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Merhaba.
Nasıl gidiyor ustam?
Nasıl gitsin? Aha, hoparlör tabiatı.
İyi, kolay gelsin. Teyzeoğlu Hüseyin Karabacak.
Devam. Merhaba arkadaşlar. Az önce YouTube'da birisi yorum yapmışlar. Ben de onu yazıyordum. Malum bir yandan tamir, bir yandan yorum. Devam ediyoruz bakalım.
Evet arkadaşım, Teyzeoğlu'nun kanalı Hüseyin Karabacak.
Arkadaşlar yorumlara e, ara sıra böyle bakıp cevap veriyoruz. Artık elimizden ne kadar geliyorsa yorumlara bakıp okuyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı e, kendi deyiminizle, kendi e, nasıl söyleyeyim, kendi erdamınızla yorum yaparsanız o şekilde cevap veririm. Yorumları lütfen biraz kibarca yorum yaparsak sevinirim arkadaşlar.